Yepyeni videomdan bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okula dönüş kırtasiye alışverişimi inceleyeceğiz.
Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Ağustos'un sonlarına doğru okul başlayacak diye umut ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah başlar çünkü uzaktan eğitimde gerçekten işe yaramıyor arkadaşlar. Ne kadar uzaktan eğitim olsa da yüz yüze eğitimden hiç yani yanından bile geçemez diye düşünüyorum. Sizin yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz.
Bence de öyle.
Evet yani çünkü çocuklar fazla bir şey anlayamıyor. O yüzden inşallah bu Ağustos'un sonunda okullar başlayacak. Evet neyse biz konumuza dönelim. Güzel bir kırtasiye alışveriş yaptık. Bütün okul eşyalarını aldık mı? Hayır.
Hayır.
Ama yine biz aldıklarımızı size göstereceğiz. Başka videolarda da isterseniz gösteririz. İlk önce neyden başlayalım?
Bilmem.
Şu çanta aksesuarlarından başlayalım.
Videoya burada kısa bir ara veriyorum. 1000'den fazla kişiyle kocaman bir aile olduk. Eğer siz de ailemize katılmak istiyorsanız aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp yanındaki zil tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim.
Şöyle vereyim.
Bir tane böyle pomponlu bir tane çanta aksesuarım var. Sonra iki tane daha doğrusu köpekli var. Biri böyle siyah bir siyah. <laughs> Kahverengi bir köpek. Diğeri de beyaz bir tane köpek. Bence bunlar da çok tatlı. Sonra neyle devam edelim?
Elif Nur bu arada videoda konuşmayı unutmuş gibi gözüküyor. <laughs> Onu da kusura bakmayın. Bayağıdır video çekmiyorduk.
Evet.
Elif Nur konuşmayı unutmuş diye düşünüyorum.
Sonra bir tane unicornlu böyle A5 değil mi? A5 bir defter var.
Evet böyle bir defterimiz var. A5 küçük not da alabileceğiniz vesaire yapabileceğiniz bir defter.
Evet.
Şöyle Elif Nur'un vazgeçilmez olanları.
Stabilo. Aynen, fosforlu kalemler var Stabilo'nun. Biri yeşil, biri turuncu. Başka kalem.
Klasik. Şöyle farklı farklı kalemler var yine.
Bir tane uçlu kalem var. Böyle trafik levhaları var üstünde.
Şöyle tek tek gösterme, hepsini ben göstereyim şöyle yakından. Farklı farklı kalemler. Bunlar kurşun kalem. Sadece şu diğerlerine göre farklı. Şöyle ışığı var.
Sihirli kalem.
Yazdığınızda belli olmuyor. Şöyle yazayım. Ama ışık tuttuğunuzda ne kadar görünüyor da bakın. Böyle yazdığınız şey belli oluyor.
Bu bir tane şöyle uç var.
Evet, şöyle bir tane şırıngalı kalem. Kırmızı kan varmış gibi gözüküyor.
Tamam.
Bir de böyle havuçlu bir kalem var. Yine bu da uçlu kalem.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Verir misin şu havuçlu kalemi? Burada bir şey yazıyor ve burada yürek yazıyormuş. Çeviriye yazdığında yürek yazdığını öğrendim. Çok saçma bence.
Yok ben de onu yazmıştım ama şu aşağı yazarız onun Türkçesini. Ben yürek olduğunu zannetmiyorum.
Bilmiyorum.
Cesaretli ol mu diyor. Bir şey yazıyordu ama hatırlamıyorum şu an.
Neyse.
Ben onu yazmıştım. Şöyle bir uçlu kalemimiz var.
Uç. <laughs> <laughs> Açacağımız ikimiz de onu. Kırmızı bir tane açacak var. Kalem taş.
Klasik Faber'in silgileri. Zaten başka silgiler asla kullanılmaz.
Bence de ya. İyi. Şöyle çok tatlı bir tane not defteri var. Kafadar eller var. Pandişko var. Böyle içi.
Kafadar Eyler miydi ismi bilmiyorum ismini. Cartoon Network'te olan bir çizgi film.
Evet öyle bir şey. Çok tatlı.
Bunu da yeni açılan bir butik tarzı bir yer vardı.
Evet.
Koala Shop'tu ismi. Onu da Instagram adresini şuradan bulabilirsiniz.
Evet.
Çok güzel ürünleri var. Bizim buraya açılmıştı. Çok güzel. İsterseniz Instagram'dan bakabilirsiniz. Galiba Instagram'dan satışları vardı diye hatırlıyorum. İnternet adreslerinden de olabilir.
İki tane bunları bir önceki videomuzda da göstermiştik.
İncelemenizi tavsiye ederim.
Fakat kullanmadığım için, yani kullanmadığım için, gerek duymadığım için yine tekrar göstermek istedim.
Evet, tahlil defteri olarak kullanıyor Elif Nur bunu 1'den 4'e kadar. Şöyle karpuzlu ananaslı, bir de baykuşlu.
Evet, çok şirin.
Gelelim şunlara.
Bunlar süs silgileri. Dediğimiz gibi normal silgi olarak kullanıldığını düşünüyorum.
Evet, böyle iki tane küçük alışveriş sepeti aldı Elif Nur.
Aynen, o çalışma masamın yanına koyuyorum.
İçindekiler full silgi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size.
<laughs> Çok tatlılar.
Farklı farklı böyle foklu, neydi bunun adı? Karetta karettalı, tatlılı, donatlı gibi.
Arılı. Arılı.
Bunlar bir sürü böyle silgi. İsterseniz bunun da bir videosunu çekebiliriz. Ama burada çok fazla saniye olacağı için zamanımızı alacak.
Çekmiştik önceden.
O yüzden isterseniz aşağı yorumlara yazın.
Evet.
Gelelim defterlere.
Burada Tweety'li, Sylvester'lı, Bugs Bunny'li.
Evet, plastik kapak defter aldık.
Evet.
Telli ve plastik kapaklı hepsi göstereceklerimizin. Bu benim favorilerimden.
Benim hepsi favorim açıkçası.
Kareli bir defter.
Arkasında da şey var.
Yine Garfield'lı bir defter var bu şekilde.
Haftalık ders programı.
Bu da çizgiliymiş.
Aa, bir saniye. Bir şeye bakacağım. Ha, maske zannettim. Maske var ağzında zannettim.
Arkaları da bu şekilde.
Evet şöyle.
Ders programı yazabileceğiniz şekilde. Yine burada bir tane Tweety'li var. Bu da kareli.
Ben hepsine bayıldım. Böyle.
İçindekileri söylememe gerek yok. Böyle defterleri göstereyim size. Merak ediyorsunuz çünkü.
Böyle.
Yine Looney Tunes'tu benim sevdiğim çizgi filmin. En sevdiğim çizgi film karakterlerinden biri Bugs Bunny. Ve tabii ki Sünger Bob.
Böyle. Ben göremedim için direkt arkasını görüyorum.
Şöyle yine Tazmanya canavarı falan var. Yine arkaları aynı hepsinin.
Bunu da
Farklı olan varsa gösteririm tekrar.
bu da yine önceki videomuzda gösterdiğimiz fakat kullanmadığım.
Evet, yeni sayılır.
Evet.
Şöyle dondurma yiyen bir tweetimiz var.
Böyle bir neyliymiş yine Sylvester falan filan.
Yine bütün karakterlerin olduğu çok güzel bir defter, rengarenk.
Bunun arkasında o şekilde yok. Bu direkt Tweety'li.
Bu da minik tweetili bir defter.
Evet.
Son iki tane kaldı. Bir tane böyle kurdeleli defter, yine eskilerden kalma. Son olarak da böyle paraşütlü Paris temalı bir defter.
Evet.
Benim favorim olarak bu defterlerden söylemiştim ama yine de söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim, sen de söyle de.
Şu ikisi benim favorim.
Hangileri bana da göster.
Kot renkli olan ve bu bütün kahramanların olduğu.
Benimki şu. Ve bu.
Bunları da yine çok uygun fiyata almıştık. Toplu olarak almıştık. Nereden aldığımızı hatırlamıyorum ama hatırlarsam aşağı yorumlara yazarım. Bu videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Abone olmayı.
Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.